Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Düşük Elo'dan hızlıca nasıl çıkarsınız serisinin yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim. Ve bu bölümdeki konumuz arkadaşlar alt koridorda destek rolünde rell olacak. Sizler için rell oynuyor olacağım. Şimdi düşük elo'da rell'i öneriyorum. Niye? Şöyle bir durum var. Siz bir pozisyon yarattığınızda mutlaka herkes peşinizden bodoslama atlıyor. Tabi gerçekten çok boş bir takım değilse. Atlamaları sizin rahat bir şekilde istediğinizi yapmanızı olanak sağlayabiliyor ki bu birçok pozisyonda da gerçekleşiyor. Net bir şekilde bunu göreceksiniz zaten bu oyun bazında da. Bizim atladığımız çoğu pozisyonda takım da arkamızdan geliyor olacak ama doğru pozisyonda atlamak ve doğru kişiye atlamak çok önemli. Rakip takımda kim daha çok güçlendiyse ona odaklanmanız lazım. Şimdi karşıda çok hareketli şampiyonlar var. O yüzden odak yapmak çok kritik olacak ve bu noktada da ulti ile W'yu mutlaka düzgün şekilde kombolamamız gerekiyor. Kombolayamazsak hem içeride kalacağız, hem hiçbir etki yaratamayacağız, hem de çok kolay bir şekilde bayıldığımızı göreceksiniz. Ya da burada garanti kitle kontrolü olan takım arkadaşlarımızın yetenek kullanmalarını bekleyeceğiz. Ona göre hareketleneceğiz. Bakalım oyun bize neler gösterecek. Ana ürünümüz buzul takviyesi. Öte yandan ikinci tarafa kemik zırh ve gözü kara tercihinde bulunduk. Bu da oyunda daha rahat bir şekilde hareket etmemize olanak sağlayacak. Unutmamam gereken şey karakterin yeni Q'sunun mekaniği sersemletme atıyor. Eskisi gibi takım arkadaşınıza bağlanma muhabbeti yok. O yüzden e, mutlaka ama mutlaka bunun bilincinde hareket etmem lazım. Çok sık oynamadığım için, videodan videoyu oynadığım için unutabiliyorum mekanikleri. O yüzden e, bunu kendime sık sık hatırlatacağım oyun içerisinde. Şurayı da kapatalım. Bu arada kurabiye yerine minyon uçuran almak daha mantıklı bir senaryoydu. Onu almamış olmamız birazcık tatsız hissettirebilir bize. Burada kim daha erken iki level olursa o avantaj kazanacak. Çok güzel. Dümdüz hata yaptı adam. E, hiç geri çekilmeye de çalışmadı. Siper harcamaya da çalışmadı. Bedavadan öldü. Diyorum ya, iki level olan taraf kazanacaktı. iki level olduk ama bu kadar kolay ölmesini beklemiyordum Pyke'ın. Dümdüz hata yaptı. Kim bu matchup'ta da karşılaşmak istemeyeceğiniz bir picktir yani Pyke ama iki level'ın avantajından faydalandık. Kalista E'sini çekerse bizim çocuk hasar yiyebilir bayağı. Allah'tan çekemedi. İlk kan kimde kaldı? Hmm, Darius'ta kalmış.
Aa, yapmamam gereken bir şey yaptım. Yani doğru bir hamleyle burada rakibimi cezalandırabilirdim. Ah, çok hasar yedik. Burada sıçrayı direkt bassak Kalista'nın E'sini hitbox'ından çıkıp çok rahat bir şekilde istediğimizi kazanabilecektik. Burada yüksek ihtimalle bizim çocuk ölür. Aynen. Anla ki. Hemen buradan çizmemizi alalım. Ee, artı bir de can iksiri alabiliriz ama dakika yetmeyecek. Bu şekilde koştur koştur geri gidelim. Bedavadan iki skor aldık Kalista. Hiç vermek istemeyeceğimiz bir skordu. Ent. İyi, top lane bir skor almış. Orta koridor ve ormancımız birer skor almışlar ki alması zor bir koridordan.
Arkadaşlık ayak bağı.
Şu minyon dalgasını tutacağız. Gerçi şey geldi. Bizim minyonlar geldi. Sadece son vuruş yapıyorum ölmek üzere olan minyonlara. Onun haricinde farklı bir hamle yapmaya gerek yok. Boşuna minyon kaybı yaşamasın ormancı, şey, nişancımız. Takıma nazar ettik ya. İyi gidiyorlar, şöyle iyiler, böyle iyiler dedik. Bir anda peş peşe skorlar verildi.
Dışarıda hala akademili çocuklar var. Hepsini bulacağım.
Bu arada late game'leri de bayağı tehlikeli bir takım. Yani biz bilmiyorum late game'de ne yapabiliriz ama yani Pyke sabahtan akşama kadar kessek bile ultisiyle çok rahat bir şekilde iş yapabilen bir karakter olduğu için istediğini yine elde edecektir. Kamyon minyon için yüküm yok. O yüzden hiç acele etmiyorum.
Arkadaşlarımın sırtını çekip bana ver.
Birbirine güvenebilirim belki.
Hiç ona gerek var mıydı diye düşündüm kendi açımdan. Yani Kai'Sa'nın sıçrasını demiyorum ama benim e, tutuştur için diyorum. Zaten adam ölecekti. Neyse hemen burada hemen bir alev ejderine başlayacak olursak bence çok rahat rakibi sıkıntıya sokabilirdik ama bir orta koridora koşacakmışız. Şöyle E yeteneğiyle kendime ufak bir hareket hızı vereyim. Burada net totem vardır o çocuğun, net.
Çaresiz olan savaşır, sağlam olan
Ah, o yetenek kaçması iyiydi. Güzel. Bedavadan bir hata İrelia'dan. Dümdüz iki kişi buradayken o savaşı aramak ne haddine. Bizim çocuğun yetenekleri kaçtı, rahatça keserim diye düşündü ama elinin altında işte tek kılıcı olunca birazcık daha A D'si arttı. Çizmemi erkenden tamamlıyorum. Hemen can barıma da bir katkı, bir can iksiri, bu şekilde devam. Bundan sonra bir daha can iksiri almayacağız. Paranızı bu şekilde boşa harcamayın. Dakika önden önce evet alabilirsiniz ama beş tane can iksiri almanıza gerek yok. Envanterinizde bir tane taş çatlası iki tane can iksiri yeterli. Daha fazlası tamamıyla külliyen zarar. Bunu düşük eloda çok fazla yapıyorsunuz. Herkes beşer tane can iksiri alıp koridora ilerliyor. Ne gerek var arkadaşlar beş can iksirine? Şöyle pink ward'umuzu sallayalım. Pyke orta koridora yürümüş. Hiç S S'ini bile vermedik. Ben ne yapıyorum ya? Adam dümdüz yanımdan yürüdü yani. Ey Allah'ım yarabbim. Pyke da zaten haritaya bakmıyor. Hasar yiyince fark etti o da bir şeylerin ters gittiğini. Allah'tan kule var da ama şey var da W'muz vardı da hasar yemedik.
Bunu bana Karagül yaptı, evet. Ama Noxus da farkında.
Kamyon için yükümüz var. Rakip jungle nerede acaba?
İnsanlara güvenseydim daha fazla zırh lazım olurdu.
Q'm da kısa kaldı zaten. En azından bir çarptırsaydık şöyle ufak çaplı da olsa bir hasar bırakabilmek işime gelir.
Bugün burada mı bilirim? Ama yine de rica ederim.
Eyvah.
Ben akademiden kalma
Sıkıntılı bir pozisyondu.
çıkamadım.
Başımıza bela alırdık. Pyke herhalde base atmaya gitti. Burada durmayacaktır diye düşünüyorum o cambarıyla. Ama buraya geldiğinde de bir savaş aramak niyetinde olabilir. Dive atsak kesin kaybederiz bak. yüzde doksan kaybederiz. Hiç o topa girmiyorum. Şu plate'i alsam yeter bana. O kafadayım. Bizim çocuk düştü değil mi?
Her ya öldü ya da sokakta.
Yetmeyecekti zaten. Bari deneyeyim en azından kesebilirsem dedim. Kafa kafaya getiririz pozisyonu falan diye düşündüm de. Yani o kule altı pozisyon çok kumardı. Neyse şuradan kahin merceğini de alalım. Yapacak bir şey yok. Burada daha dikkatli oynamamız gerekiyordu. Yani iki kat üç kat daha dikkatli oynamamız lazımdı. Kule altı çok büyük bir risk. Ve Kalista'nın işine yaradı bu da. Tamam, farmda üstünüz. Level avantajını elimizin altına almıştık. Ee, ve iyi götürüyorduk. Zaten skor avantajı bizdeydi. O pozisyon bizi geri düşürür. Çok güzel düşündü burayı Xin Zhao.
İçin savaşırım. Ama en çok içimden geldiği için.
Ejder'den niye vazgeçtiler ya? Bedava ejder var burada.
Arkadaşlık ayak bağı.
Aman ölme aman.
Sırtım dönük oynanmak gibi
Ah. Yani o kadar boş bir pozisyondu ki gerçekten. Şunu yiyeyim bari. Güzel. Asist alamadık buradan ama İşte böyle yalnız kaldığınız pozisyonlarda olabiliyor. Keşke o topa hiç girmeseydim. Yani adam kendini bedavadan kurtardı ki Kayn'i burada kessek çok güzel olacaktı. Adamın şu an altını deli gibi fazla. Eşya avantajı çok fazla oldu. Allah'tan top lane'de kule geldi. Şimdi adama da nazar değdireceğim diye korkuyorum bir yandan. <laughs> Ağzımı her açtığımda birileri ölüyor. Bu da öyle bir zamanda dönüşmüş ki yani çok erken dönüşmüş bu arada Darkin'e. Gerçekten baya baya erken dönüşmüş. Adama avantaj oldu.
Bu savaşı bitireceğim. Benden başkası bitiremez.
Çok iyi. Bir de şuradan kamyon minyonumuzu alırsak.
Kalbini güçlü bir şeye dönüştür. Kırılmaz bir şey.
Ya şu adama dalmayı çok istiyorum mesela. Yani şöyle bir hata yapıyor adam. Cezalandırmamız lazım ama şey olacak diye korkuyorum. Bir sıkıntı yaşayacağız diye korkuyorum. O yüzden o topa hiç giremiyordum. Neyse Allah'tan aldık onu. Bir de Kalista gelmedi. A F K mı acaba adam? Geride de değillerdi ama garip. Ops, nereye doğru atlıyoruz?
İnsanlara güvenseydim daha fazla satın aldım.
Ha, bende kaldı bir de altın. Güzel. Şimdi denge örtüsünü tamamlamaya çalışıyorum. E, çünkü olayımız zaten bir rakibi hareketsiz bıraktıktan sonra takım arkadaşlarımızın işlevselliğini arttırmak ya. O yüzden bu arkadaş bize şart. Şuradan bir M R parçası alalım. Karşı ne kadar full A D olsa da. Güzel. Ah be, çok kötü yerde yakalandı Lux. Bir Pyke ultisi işleri sıkıntıya sokar. Güzel. Rakip ormanın derinliklerine de bir bakalım. Buraya Pyke totemini atmış mesela. Şuraya bir totem atacağız. Şuraya pink ward atacağız. Gerçi görüşte yokmuş adamın ama.
Az buçuk da olsa takip konusunda bizi sıkıntıya uğratmadı takım. Özellikle yanımızdaki nişancının iyi oynuyor olması da güzel. Keza Kalista da güzel oynuyordu ama adam piyasada yok, A F K bıraktı gitti. Rakip takım da zaten sur verdi. Temiz bir win arkadaşlar. Yani dediğim gibi karakteri oynarken kime odaklanacağınızı, ne şekilde odaklanacağınıza çok dikkat etmeniz lazım. Düşük elo'da zaten çok bariz hata yapıyor herkes. Rahatça cezalandırabilirsiniz. Özellikle de preniz varsa Rell'i sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. Umarım video da hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.